İlkokul 1'e başlayan kızımız için odasına Ikea'dan masa ve sandalye almıştık. Sandalyeyi de açalım. Bu arada kitaplığı açtık. Kitaplık kırık çıktı, hasarlı çıktı. Şurada duruyor. Onu iade edeceğiz. Bakalım iade süreci nasıl olacak? Bu videoyu yayınlamadan onu da bu videoya ekleyeceğiz. İade sürecine bakacağız hep beraber. Sandalyemiz de böyle yeşil renk. Hemen hasar var mı diye bakacağım. Sonra kurulumuna geçeceğiz kısa kısa videolarla. Öyle detaylı da şey yapmayacağım. Zaten nasıl kurulacağı kullanım kılavuzu var, ona göre kuruyorsun. Ikea'nın ürünleri bu anlamda şey güzel, kolay. Hatta şunları şöyle çıkaralım da bakalım bir yırtığı mırtığı bir şey olmasın. Ben de bu konuda titizimdir, uyuzumdur yani. Bir hata mata asla kabul etmem. Zaten böyle olduğum için de bütün belalar bizi bulur zaten. Tekerlekleri, vidaları, içinde alyanına kadar her şeyi var. Hiçbir tuğla ihtiyacınız yok. Tornavidaydı falandı filandı. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Hepsi içinde. Bunlar da diğer parçaları. Şurada bakacak olduğum bir de şu var. Kumaşında delik melik işte yırtık ıvır zıvır olmasın diye. Tamamdır. Geri kalana bakmaya gerek yok. Geri kalan zaten şöyle gördüğünüz gibi ayaklıkları falan filan. Hasarlı bir şey gözükmüyor. Eksik yoksa da artık kurabiliriz. Tabure kısmını yapıyoruz. Sırtlığı, aparatı şuna taktık. Şimdi oturacağı yeri sabitliyoruz ve devam ediyoruz. Basit bir sandalye, bu kadar. Yanları yok ama rahat, konforlu. Yükseklik ayarı var. Tekerlekleri normalde bakın böyle frenli dönmüyor. Yani sert. Üstüne yük binince bu tekerlekler dönmeye başlıyor. Böyle bir güzel özellik yapmışlar. Çok hoşuma gitti.